Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni bir Telegram botuyla alakalı bir coin hakkında bilgi vereceğim. Kısa bir süre sonra airdrop verme olasılığı yüksek W-coin. Ee, W-coin arkadaşlar Telegram'da yapmak çok basit. Telegram'a giriyorsunuz. Diğer anlattığım projelerdeki gibi girdikten sonra play tuşuna basıyorsunuz. Ee, bu projenin yapma, e, vermiş olduğu görevleri yapıyorsunuz. Bu görevlerimiz neler? İnter-, Twitter sayfasını takip et, internet sitesini ziyaret et, o tarz görevleri var. Bunları günlük yapın arkadaşlar. Yaptığınızda size puanlar verecek. Ben yaklaşık on dört gündür bunu kazıyorum. on dört gün içerisinde stake yaptıklarım bunlar arkadaşlar. Şu anda geç değil. Sizler de bunları yapabilirsiniz. Taskları yapın. Telegram'da eğer premium olursanız artı iki yüz bin gibi bir puan veriyor ama ben premium değilim. Boss kısmında arkadaşlar size günde üç defa şarj hakkı, üç defa da e, zar atma hakkı veriyor arkadaşlar. Gelin bir tane zar hakkıma, zar atma hakkım var. Onu beraber atalım. Attım arkadaşlar zarımı. Rolü tıklıyorum. iki puan, yani on bir olarak ben yaparken burada gördüğünüz gibi yirmi iki ile yapıyorum. Bu zarlar geçtikten sonra tekrar on bire düşecek arkadaşlar. Bu gerçekten güzel. Yani burası beş bin beş yüz. Bunu ben nasıl başardım arkadaşlar? Charger kısmını, worker kısmını günlük bir worker olarak siz oynamasanız dahi, uygulamaya hiç girmeseniz burada worker sizin için çalışma yapıyor arkadaşlar ve sizin için puan kazanıyor. Bu çok önemli. Ben worker'ı belli bir puandan sonra aldım. Multiplier'ı yaptım ama o kadar memnun değilim. Siz de yapabilirsiniz ya da yapmayabilirsiniz. Bu size kalmış arkadaşlar. E, Maximizer kısmında ben on bir onda bıraktım. Tap kısmında, yani vuruştaki puanlar kısmında on biri aldım. Diğerlerini stack yapmayı seçtim arkadaşlar. Şimdi burada sizinle beraber bunu bitirelim. Günde üç defa söylediğim gibi zar atma hakkı veriyor. Şimdi benim on bir ile beraber ben bunu üç parmağımla arkadaşlar böyle hızlı bir şekilde tıklıyorum. Multiplier yedi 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 rakamları geldiğinde ve siz dokunduğunuzda müthiş bir rakam şeklinde bonus veriyor ama onu şu ana kadar göremedim. Şimdi bunu bitireceğim arkadaşlar. Yaklaşık bir sanırım on dakika sonra yeniden doluyor bu. Onu beklemek yerine ne demiştim? Günde üç defa full battery şarj hakkı veriyor. Verdi. Bunu da doldurdum arkadaşlar. Şimdi tekrar bunu bitiriyorum. Gördüğünüz gibi günlük maksimum beş dakikanızı arayarak bu airdrop şansını kazanabilirsiniz. Lütfen bunları kaçırmayın arkadaşlar. Bedava güzel airdrop fırsatlarıyla yüz binlerce dolar kazanma ihtimaliniz var.
Birçok arkadaşlar bunları takip ediyor. Diğer fenomen arkadaşlarımız da bunları anlatıyor. Lütfen onları da izleyin. Bunu da aldım arkadaşlar. Şu anda kaçıncı şarj aldım? Bakalım, herhalde bu şarjı da bitirelim. Arkadaşlar yaklaşık beş milyon üzerine bir stake yaptım. iki milyon üzerine bir stake yaptım. Şimdi bu stake'lerden sonra bugün sabah videoyu çekmeden önce yeni bir puan verdi bana. Yani burası dokuz binlerdeydi arkadaşlar. üç yüz elli bin civarında bir puan verdi. Onu aldım. Yani bakın, gerçekten söylediğim gibi arkadaşlar, günlük beş dakikanızı ayırarak aynı Blum gibi, Blum'dan biraz zor gözükebilir ama yani Blum bunların içerisinde en basiti. Bu projemizde gerçekten çok iyi bir proje olduğunu düşünüyorum. Şu anda yaklaşık beş milyon üzerinde bir takipçileri var arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmayın. Daha yeni video çekmeye başladım arkadaşlar. Daha önceden de belirttiğim gibi e, piyasada çok eski olmama rağmen yeni videolar çekiyorum. Videoları editlemeden gönderiyorum. Herhangi bir kusurum varsa sizlerden özür diliyorum. Beğenerek de videoyu izleyeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ne demiştik arkadaşlar? beş dakikada W-coin'i işlemlerini yapabilirsiniz. Yaptık. Şimdi buradaki bölümü tekrar Mates bölümünü tıklayın arkadaşlar. Burada claim yaptığınızda size günlük bu yaptığınız işlemler hakkında tekrar bir claim olarak puanını veriyor. Gördüğünüz gibi fena değil. Burada bunu takip etmeniz gerekiyor. Ben takip ettiğim için tekrar şey yapmıyorum arkadaşlar. Sonra burada staking kısmını anlatmıştım. Staking kısmında yaklaşık altı gün önce bunu altı gün sonra sunuyor. Yani ben bunları yaklaşık on üç gündür, on dört gün, yirmi gündür de yapıyor <laughs> olabilirim. Burada şu anda on üç gün sonra bu çözüldüğünde yüzde yirmi veriyor. iki günlük, yedi günlük, on dört günlük seviyeler sonrasında stake yapabiliyorsunuz. üç, yedi, on dört sanırım. Ben on dört gün seçiyorum arkadaşlar. yüzde yirmi verdiği için. Boss'u anlatmıştım. Boss'ta ben Worker'ı aldım arkadaşlar. Günlük ortalama Worker hiç açmasanız dahi size yaklaşık yüz yetmiş beş bin puan verebiliyor. Şimdi burası da yaklaşık sanırım bir beş dakika seviyesinde dolacaktır. Şimdi sizlerle Şuna bakalım istiyorsanız. E, W-coin'in bu benim e, davetiye linkim. Açıklamalarda davetiye linkimi görebilirsiniz. O davetiye linkimle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere ayrıca buradaki şu gördüğünüz tıklamaları bir bir değil otuz otuz verecektir. Daha iyi bir puan kazanacaksınız. Şimdi diyebilirsiniz neden on birde bıraktınız? on birden sonra ciddi bir puan istiyor. Onun için ben on birin yeterli olduğunu düşündüm arkadaşlar. Siz daha şekilde yapabilirsiniz bunu. Ha, bunları yaptıktan sonra tabii ki airdropları bekleyeceğiz. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Bu ve bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız lütfen e, videomu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı ve bildirimlerinizi açmanızı rica ediyorum. Bunlar bizi gaza getirecektir <laughs> ve daha iyi videolar çekmeme sağlar arkadaşlar. Teşekkürler, iyi günler.